Abi yaklaşık ben bir aydır falan geçti, bir ayda, iki ay olmuştu. İki aydır bu durum böyle. Yani buradaki muhtara falan da söyledik. Dedik yani ne, ne olacak, ne bitecek, altyapı çalışması varmış herhalde herhalde. Ama sadece bir tane veyahut da iki tane kepçe çalıştığını söylüyorlar. Yani yeterli kepçe olmadığını söylüyorlar. Yani büyük şehir olarak, Adana olarak yani iki tane kepçeyle mi çalışıyoruz? İnsanlar rezil oluyor yani, gördüğünüz gibi şurada araçlar geçemiyor.
Burada kanepe
Yol çek... Aynen kendim kattım bunu da buraya. Yolda arabalar az önce sabahleyin geldim de iş yerine işletmeye. Yol çökmüş. Arabanın bir tanesi geçti, direkt arabanın lastiği battı. Kendi çabalarımızla çıkardık. Yani insanlar mağdur oluyor aslında burada. Yani rezil oluyor.
Ne koydunuz çukura?
Koltuğun kanepesini kattım abi buraya. Yani bu. Durum bu. Bundan ibaret.
Peki başvurdunuz mu Büyükşehir'e? Ne zaman bitecek bu süresi?
Yani askeri de aradım ben. İş yerinin lavabosu tıkanmıştı. Geleceklerini söylediler. dört beş defa aradım. Aciliyetle bildim. Gene gelen olmadı.
Yani biraz da yağmur yağdı bura. Yol oluyor geçemem.
Bu yoldan geçmektense ters giderim daha iyi.
Vallahi bu yolun durumu bu zamana kaldığı için böyle bu vaziyete geldi.
Ne zamandır böyle kötü?
Bu hemen hemen bir aydan beri böyle.
Ne yapıyorlar burada?
Bir buçuk ay. Burada ne yapıyorlar? Burada kanalizasyon döşüyorlar. O kadar zaman geçmiş. Ta, okullar tatil olmuş. O tatilken ondan sonra millet yayladayken yapılmadı. Bu saate geldi, yapıldı. Aha bu hal. Ben buradan buraya geçemiyorum. Patates tarlasını boş ver. Şey de, yeni sürülmüş tarla gibi aynı. Ayıp ya. Vallahi ayıp ya.
Abla yollar ki güzel.
İyi, en iyisi. Baksana o yol da çökmüş. Kötü ya. Nasıl olsun? Bir aydır ve iki aydır beri böyle. Böyle yağmur yağdığına çile çekmek zorunda değiliz yani. Her,
Her yer çamur.
her yer çamur. Köy yoluna döndü aynı.